Adı Güngör. iki bin yirmi dört yılının kırk ikinci tayı. Doğum tarihi sekiz Şubat iki bin yirmi dört. Babası Yılma Başar, annesi Börtekiz. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz altmış dokuz santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Zagros Aslanı, Endorfin, Yaşar Bey'i, Varlık Efesi, Köycü Bey, Muhafız, Sarper, Koca Efe ve Ceku Balım isimli taylarla babadan, Gönül Sayfam, Galata Kulesi ve Yiğit Şef isimli taylarla anadan kardeştir.